Yetiştiremiyorum artık. Yetiştiremiyorum.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün de yep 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 yeni bir oyunla daha karşınızdayız.
Arkadaşlar bugün sizlerle pizzacı olacağız değil mi baba?
Evet arkadaşlar, bugün pizzacı oluyoruz. Pizza dükkanımız var ve Muhammed de benim çırağım olarak yanımda çalışacak arkadaşlar. Bakalım pizza dükkanımızı büyütebilecek miyiz?
Baba müşteriler doluşmuş baksana.
Oo, kapıya kadar kuyruk olmuş. Bak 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 bak. Hadi hemen başlayalım.
Evet çok.
Sen ka- sen kasaya geç Muhammed.
Evet.
Ben de hemen buradan sana pizzaları getireyim.
Tamam ben kasaya geçeyim baba.
Geç sen kasada dur. Oradan müşterilerle ilgilen.
Tamam.
Bak hemen ben de sana buradan pizzaları alayım getireyim. Geliyor pizzalar, geliyor.
Pizza lazım pizza.
Geldi geldi, hemen bıraktım. Oo, bir sürü para geliyor.
Pizza bitti pizza.
Geliyor geliyor pizzalar geliyor. Geldi pizzalar. Şu paraları da toplayalım. Paralar paralar. Paralar. Arkadaşlar para ne kadar çok kazanırsak o kadar çok dükkanımızı büyütür ve güzelleştiririz.
Oturacak yer yokmuş. Baba bu adam şu kızla oturmak istemiyormuş.
Niye?
Bak şu kız var ya yer var.
Aa, hemen aa, bayıldı. Müşteriler bayıldı.
Aa, eh, kalktılar baba.
<laughs> Niye? <laughs> Niye düştü onlar demin öyle?
<laughs> Düştü yemekleri çok güzel yaptığımız için baba, tamam mı?
<laughs> Bayıldılar güzellikten değil mi?
Evet, güzellikten bayılıyorlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, yeni...
<laughs>
Aa, pizza yok, lahmacun var, getireyim mi?
Aa, pizza, pizza lazım. Otur.
Bunlar hep pizza mı yiyor, lahmacunu? Şuraya hemen bir paket servisimizi de açalım. Arkadaşlar burayı da bir tane kuralım hemen. Bakalım burası da paket servis yeri arkadaşlar. Buradan hemen arabalara veriyoruz. Bak birazdan arabalar gelip bizden paket servis alacaklar.
Evet baba. Bir çırak daha geldi baksana.
Aa, bir çırak daha bize yardıma geldi.
Evet. Evet baba, her şey koyuyor.
He, aferin çocuğum, aferin. Devam et.
Evet, oturacak yer yok.
Sen burayı çalış, ben de hemen şuradan paket servis yapayım. Ama buraya da paket servisi de lazım. Masalar temizlenmesi lazım Muhammed.
Baba sen temizle, adam zaten koyuyor.
Evet adam ama paket servise koymuyor. Ben paket servise koyacağım. Hop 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 hop. Buradan paket servise yükleyeceğiz.
Çöpleri toplasın zaten paralar.
Aa, çöpleri de topluyor.
Aa, aferin, iyi çalış.
Oo, aferin, bu iyi çalışıyor bu arkadaş.
Ben kasada o çöpler.
Paket servis geldi. Araba bekliyor burada. Bak paket servis geldi.
Tam sen paket serviste uğraş.
Tamam, arabaya yükle. Verelim arabaya gitsin.
Abi şu kız da oturmak istemiyor, şu parti şapkalı adam.
O hemen onun yerini değiştirebilirsiniz.
Tamam, adamlar yine güzellikten bayıldı.
Evet.
<laughs> Çünkü çok güzel yapıyoruz baba biz onları.
Niye bayılıyorlar öyle? <laughs> Evet, çok çok güzel leziz yemekler yaparsak. Aa, yanlış yere koydum ben. Paket servis birikti burası. Hemen şuraya.
Nasıl?
Aa, heh, tamam, şu paket servisleri alalım arabalara.
Baba.
Arabalara arabalara. Hop.
Baba çöpler toplayın.
Buyurun efendim size. Oo, bir sürü para gibi birikti. Her tarafta paralar var. Ben yetişemiyorum artık. Bize eleman lazım.
Evet.
Üç kişi çalışıyoruz arkadaşlar. Üç kişi yetiştiremiyoruz.
Evet ya, o kadar çok müşteri var ki.
Aa, var ya artık hepsi yerlere düşüyor. Bir sürü şey var.
Evet baba,
Arkadaşlar hemen hemen şu masaları masalara. Bak masalar müşteri bekliyor.
Evet baba. Bir şey...
Kasiyer kasa. Oo Muhammed sen hiç kasada durmuyor, müşteriler birikmiş burada, kasada dur.
Ha. Yer yok ki.
Var var bak orada oturacak iki tane yer var.
E şimdi oldu.
İki tane boş yer var orada.
Bak no self diyor.
Oo araba burada birikmiş ya. Paket servisleri arabaya götürmemiz lazım.
Sen burayı yap baba, ben paket servisi yapayım mı?
Bize eleman lazım. Acilen eleman eksikliğimiz var.
Tamam, ben eleman yapayım baba şurayı.
Hemen şuradan paket servisleri arabaya bırakalım.
Paket servisi yapayım baba ben istersen.
Hop. Hop arabalar da alsın. Buradan paralar buradan da gelsin. Ama her tarafa yetişemiyoruz. Bak burada müşteriler birikti. Çöpler birikti.
Evet baba.
Hemen şuradan müşterileri biz alalım. Buyurun efendim, ne istemiştiniz?
E, oturacak yer yok.
Aa oturacak yer yok diyor.
Efendim.
Tabii olmaz. Bak çöpleri toplamamışsın sen.
E ama kızın yanına niye oturmuyor?
Şuradan çöpleri hemen alalım. Atalım çöp tenekesine. Hop tamam, yer boşaldı.
Baba.
Buyurun efendim.
Kızın yanına niye oturmak istemiyor?
Buyurun efendim. Belki istemiyordur.
Çünkü.
Olabilir. Herkese saygımız var. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Şurada ben bir tane daha masa kurayım. Heh. Masamız yetersiz kalıyor çünkü.
Alın efendim.
Şuraya da bir masa kuralım.
Pizza lazım.
Masalarımız az.
Pizza, pizza.
Arabalar da bekliyor Muhammed. Hemen arabalara yetişmemiz lazım.
Pizza lazım işte arabalar için.
Para bitti. Bak para bitti, hiçbir şey kuramıyorum. Para bitti.
Hı hı.
Müşteriler bekliyor.
Baba burada bir sürü para var.
Çıldıracağız.
Ne diyorsun sen?
Çıldıracağız. Müşteriler birikti.
Bak baba burada bir sürü para var. Para.
Burada da var. Burada da. Buyurun efendim.
Bak.
Ne istemiştiniz?
Pizza lazım.
Bunlar hep pizza mı yiyor? Biraz da lahmacun yesinler.
Evet ya, hamburger falan yiyin yani. Başka niye yemiyorlar ki?
Buyurun efendim. Siz ne istemiştiniz? Kıymalı pidemiz var.
Ee, ben kıymalı pide değil pizza.
Yok illa illa bu lahmacun şey istiyor. Pizza istiyor.
Pizza istiyorum ben.
Aa bayıldı müşteriler. <laughs> Bunlar, bunlar niye bayılıyorlar?
<laughs> Bilmiyorum, güzellikten herhalde.
Hemen şuraya pizzalarımızı koyalım. Bak masalar, çöpler hep birikmiş.
Pizza yok, pizza yok.
Yetiştirin pizzaları. Bizim var ya acilen bir usta almamız lazım. Biz ikimiz artık buraya yetişemiyoruz. Şuraya bir masa masa daha kuralım ya.
Usta, usta nasıl alacağız? Para lazım usta almak için.
Evet bir masa daha.
Evet baba.
Bir sürü müşteri olmuş. Üçer üçer beşer pizza istiyorlar.
Ben bir sürü buraya kutu dizeceğim baba. Sonra bunları satalım. Önce dizelim.
Diz diz diz. Hemen ben buraya hop.
Ben dizeyim baba. Önce bu. Oo, kaç tane var müşteri?
Bir sürü müşteri var. Ben paraları topladım. Aa şuraya da müşteri gelmiş. Hemen buradan. Buyurun efendim, ne istemiştiniz?
Evet, ben istemiştiniz.
Bunlar hep pizza mı alıyor? Başka bir şey almıyorlar mı? Size lahmacun verelim. Pizza kalmadı. Yok illa pizza olacak diyor.
E, yok ben pizza isteyeceğim diyor.
Hemen geliyor pizzalarınız efendim. Masaları toplayayım ben. Masalar kirlenmiş. Aa bayıldılar bunlar. <laughs>
<laughs> <laughs> Baba bir sürü pizza kutusu birikti.
Çöp.
Paraları da al. Baba kutulara bak.
Hemen bir masa daha kuruyorum. Ha, ama kuramıyorum.
Ha kur bakayım baba.
Bir sürü para istiyor bir masa daha kurmaya.
Oo bir, bir sürü para nasıl bitti?
Paramız yok. Para bitti.
Para var ya baba şurada.
Bilmiyorum, para bitti.
Bak.
Bana para ver. Bana para ver.
Bak para orada. Görüyor musun baba?
Nerede? Ana orada. Ah, ya kaç tane var burada?
Al.
Kaç dolar? yedi sekiz dolar var burada. Hemen şunları satalım.
Evet.
Baksana birikmiş minare gibi yapmışım burayı.
Ben yapıyorum.
Buyurun. Buyurun, ne istemiştiniz? Buyurun efendim, ne istemiştiniz? Buyurun efendim, siz ne istemiştiniz?
Ben bir tane pizza değil, üç tane pizza.
Bayağı yoruldum ama çalış çalış her tarafa yetişmeye çalışıyorum. Kutuyu, kutular var ya, minare gibi yığılmış yukarıya doğru.
Ben yaptım baba.
Pizza bitti. Bitti efendim.
Bir
Yenileri gelsin. Geldi. Yeni siparişler hemen.
geldi.
Bir. Evet, siz ne istemiştiniz? Üç tane mi? Bir tane eksik kaldı. Acil bir tane sipariş bekliyorum.
Üç tane geliyor efendim. Bir,
Bir tane eksik kaldı. Çok acil.
birisi daha geldi baba yardıma.
Müşteri geldi. Bir tane acil. Hemen hop tamam. Buyurun. Sıradaki. Üç tane. Üç tane bekliyorum. Ana yok. Bir tane geldi daha.
Evet.
Heh tamam. Bitti. Sıradaki müşteri. Üç tane daha.
Paralar çok oldu baba, çok.
Evet, paralar çok oldu, yetiştiremiyoruz artık.
Evet.
Arkadaşlar o kadar müşteri var ki o kadar para kazanıyorum, etraf para doldu.
Kaç lira var baba şu an elinde?
yüz elli dört dolarım var. O kadar çalışıyoruz çalışıyoruz, yüz elli dört dolarımız var daha. Üç kişi çalışıyoruz burada.
Evet. Ya yetiştiremiyoruz.
Burada da müşteriler dolmuş. Hemen buradakileri de ben vereyim. Burada da bitti. Pizzalar yetişsin pizzalar. Pizza bekliyor müşteriler. Hemen buraya pizza verelim.
Evet, pizza lazım.
Pizzalar, pizzalar.
Ben burayı da minare yaptım, yapacağım baba yine.
Evet arkadaşlar. Çöpler, çöp birikmiş bir sürü. Bu çöpleri kimse toplamıyor mu ya?
Ay.
Çok tembelsiniz. Hiç kimse toplamıyor.
Biz minare yapacağız.
Hop, çöpler gitti. Aha, bayıldı bunlar. Bayıldılar.
Aa!
Niye bunlar yemeği çok sevince bayılıyorlar mı?
He, bayılıyorum.
Allah Allah, nasıl bir şey?
<laughs>
<laughs> Lezzetten bayılıyorlar.
He.
Bu da bir tane pizza koymuş önüne, hala yiyemiyor. Ya çok mu sevdin pizzayı? Yesene. Ne? Bakıyor. E, pizzaya bakıyor, yemiyor.
Baba baksana.
Yemezsen yeme.
Bu yemiyor.
Hangisi?
Bak bu sabahtan beri burada duruyor, yemiyor.
Belki arkadaşını bekliyordur, tek başına bitiremiyor. Pizzalar geliyor, müşteriler pizza bekliyor.
Ben geldim bak.
Müşteriler pizza bekliyor. Hop, buyurun efendim. Yumurtalı pizza, kaşarlı pizza, sucuklu pizza.
Ben pizzalı pizza istiyorum.
Oo, doldu buralar.
Baba adam pizzalı pizza istiyormuş.
Ha, ya bu müşteriler kalkmıyor ki yeni müşteriler gelsin diye ya.
Baba sen
Kalksana.
efendim ne istersiniz? Pizzalı pizza isterim.
Arkadaşım doyduysan kalkar mısın? Bak yeni müşteriler geliyor, yer yok. Oturamıyorlar senin yüzünden.
Evet.
Kalksana.
Kalkmıyor. Oturmuş orada kalkmıyor ya.
Bir saattir kalkmıyor.
Evet.
Şu adam da kalkmıyor, kalkmıyor, arkadaşıyla bitirdiler.
Hop. Paraları alalım.
Arkadaşını bekliyorum.
Evet. Hop. Buradan da paraları alalım. Hemen şuradan yeni müşterilere. Buyurun efendim. Sucuklu pizza var. Hop. Bu da aldı gitti.
Hemen pizza verdik efendim.
Alıyorlar alıyorlar gidiyorlar. Boş masamız var mı? Masaları toplamamışsınız. Kirlenmiş masalar. Buyurun. Yeni müşteriler gelebilirsiniz efendim. Aa, daha kimse gelmiyor. Ben şuraya bir masa daha kurayım.
Baba çünkü minare olmuş.
Masa yetişmiyor bize.
Kapıdan dışarıdan mı gelecek e, adamlar?
Evet. Yer kalmadı. Oo, bütün paramı yedi, hala bir tane şey açamadık buraya. Bu çöpü de atamadım, elimde kaldı.
Evet baba.
Al bir çöp daha. Hoppa. Pizzalar bitti Muhammed. Hemen pizza. Yeni pizza gelmesi lazım. Ben de masaları toplayayım. Masalar çok kirlendi.
Evet baba.
Hop.
Bunlar nasıl pizza oluyor ya böyle?
Hop. Evet. Bunlar çok aç millet. Pizza pizza pizza. Pizza pizza pizza.
Pizza kalmadı. Pizza yapmıyor bunlar.
Paket bir tane paket oldu anca. Başka paket yok.
Baba pizza kalmadı herhalde. Baksana yavaş yapıyorlar.
Ha, var işte bir tane pizza. Yeni pizza yerini açmamız lazım ama para yok.
Şöyle kutuları dizelim.
Para yok, pizza yok, hiçbir şey yok. Ne yapacağız bilmiyorum. Kutuları alalım.
Pizza yok.
Hop, kutuları aldım.
Pizza verin.
Götüreyim.
Pizza ver makina.
Hop. Buyurun paket servis. Üç tane geliyor hemen.
Hemen kutularımız birikecek.
Bir tane. İki tane. Aa, kalmadı. Kutu kalmadı.
Kutu burada burada.
Ne çabuk bitiyor kutular ya. İki tane gitti.
Ama bir sürü kutu yapıyoruz. Bak baba.
Üç tane.
Hop iki daha geliyor.
Oo, bayağı hızlı çalışıyorsun. Aferin sana. Sana bir dahaki maaşında çift maaş ikramiye vereceğim.
Bitti. Pizza ısmarlar mısın bir de efendim?
Ismarlamam mı? En iyi pizzadan sana kocaman bir tane yapacağım.
Tamam.
Aa, bu müşteriler gene bayıldı. Demek ki çok seviyor.
Aa,
O kadar seviyorlar ki lezzetten bayılıyorlar artık.
bayılmıyorlar. Yok ölecekler artık.
<laughs> Amma çöp birikmiş, şuraya bak, minare gibi çöp oldu.
<laughs>
Topla topla bitmiyor.
Evet baba.
Hemen şunları atayım ben. Hop. İki tane daha lazım.
Evet.
Paraları toplayalım. Şuradan yeni bir tane masa açayım ya.
Baba bir sürü lazım zaten.
Evet, yeni masamı açayım. Şuradaki masayı açmam lazım. Çünkü müşteriler o kadar doldu ki yetiştiremiyoruz artık.
Yani şuraya.
Evet, yeni masamız da açıldı. Oo, dört kişilik masa açtım.
Oo, nerede baba?
Dört kişilik masa.
Bakayım.
Bak kocaman dört kişilik masa açtım. Şimdi hiç olmazsa daha çok müşteri, daha çok para demek.
Aa evet.
Ama sen hiç güzel çalışmıyorsun Muhammed. Bu ne çöplere bak ya, her taraf çöp birikmiş.
Ben ama buraya minare yaptım yine.
Geliyorum, geliyorum, yetiştim müşterilere. Buyurun, buyurun. Üç tane, iki tane, bu da iki tane bitti. Pizza bitti.
Baba sen buraya hiç bakmıyorsun bak.
Yetiştiremiyorum ki. Bir sürü pizza istiyorlar. Yetiştiremiyorum. Hop.
Görüyor musun minare baba?
Buyurun. İki tane. Bir tane. Üç tane.
Bir tane mi? Bir tane mi? Üç tanemiz yok.
Evet, bu da üç tane istiyor.
Uy.
Oo, masaları doldurduk maşallah.
Aha, birisi yardıma geldi.
Maşallah. Allah bereket versin.
Yardıma geldiler baba.
Evet, yardıma geldiler hemen. Kim geldi?
Hop.
Alper gelmiş yardıma. Bu bizim takipçilerimizden, arkadaşlarımızdan Alper yardıma geldi bize.
Evet Alper.
Hemen burayı kurayım.
Evet şimdi.
Burada ne var? Bakalım burada ne açılacak arkadaşlar, görelim.
Baba sen hiç buraya bakmıyorsun. Bak kaç tane olmuş.
Oo, bir fırında iki fırın oldu. İki fırınla işimizi daha da hızlandırabiliriz artık.
Oo. E aman daha çok işimiz oldu.
Evet, daha çok işimiz oldu ve uzakta kaldı bile. Bu, bu fırınlar niye bu kadar uzakta anlamıyorum ki.
Baba oraya bak.
Buyurun. Üç tane. Oo, minare yığılmış oraya.
Evet baba onu ben yaptım işte.
Üç tane. İki tane.
Beş tane, yüz tane.
Evet, yumurtalı kıymalı. Aa, yer yok diyor. Oturacak yer yok. Biri masaları temizlesin.
Birisi de şunları satsın, çok oldu.
Ben satıyorum onları.
Sat baba.
Buyurun. Üç tane. Güle güle. Gene bekleriz efendim. Üç tane. İki tane. Üç tane. Gene bekleriz efendim. Bir tane. Çok az aldın sen. Bir taneyle doyar mısın? İki tane.
Evet ya.
Üç tane. Maşallah bak bu çok iyi. Aferin aferin sana.
Evet baba çok iyi.
Bir tane. Bu az aldı. Ya bu yaramaz müşteri. Bir tane alınır mı?
Hadi gelin efendim.
Hemen şuradan hop.
Ay beni ezmeyin.
Oo, paralar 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 paralar. Oo, bir sürü para.
Baba.
Pizzalar yetişmiyor pizzalar. Masalar çöp dolmuş Muhammed. Bütün masalar çöp dolmuş. Ne yapacağız?
Aa, hop ben toplayacağım.
Ama paralara bak. Ne kadar bahşiş bırakmışlar görüyor musun? Bir sürü.
Baba artık şu binlik yeri açabilir misin?
O binlik yer açılmaz ki. Daha iki yüz elli beş paramız var. Nasıl açacağız?
Aa, pizzalar, pizzalar çöpe gitmesi lazımmış baba.
Çöpler, çöpler, çöpler. Pizzaları çöpe atma.
Tamam.
Günah. Ekmek o, çarpılırız.
O zaman atmayayım.
Müşteriler memnun kalırsa, ne kadar memnun kalırlarsa o kadar çok bahşiş bırakıyorlar.
Masalarda çöp yok baba.
Evet, kaşarlı pizzamız. Buyurun. Aa, pizza bitti.
Evet. Buyurun.
Pizza bitti. Bunları da toplayalım. Paraları da toplayalım. üç yüz elli bir.
Buyurun buyurun.
Bu. Aa, burada da var. Aa, burada da arabalar bekliyor.
Baba en son en sonunda şu yarım saattir bekleyen kız yemeğini yedi.
Buyurun bir tane. Ha, bir saattir masamızı boşu boşuna işgal etti.
Evet arkadaşı geldi.
Pizza bitti. Arkadaşlar yetiştiremiyorum artık. Yetiştiremiyorum.
<laughs> Ağlıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar biz yetiştiremedik artık pizzaları yetiştiremiyoruz ve çıldırmak üzereyim.
Evet iflas edeceğiz artık. O kadar pizza Var ki değil mi baba?
Evet arkadaşlar, artık yetiştiremiyoruz. Eleman da yok. Eleman bulamıyoruz. Dükkanı kapatma kararı aldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir daha da dükkanı açmayacağız. Çünkü çok müşteri geliyor. Bir de müşteriler bayılıyor, çöp atıyor. Toplamak zorunda kalıyoruz değil mi baba?
Evet arkadaşlar, iki kişi yetiştiremiyoruz. Belki siz açarsanız dükkanı yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Biz iki kişi yetiştiremedik.
Evet arkadaşlar.
Baksanıza şu kuyruğa, kocaman oldu.
Bakın yani bu ne?
Artık yorulduk, bıktım, terk ediyorum dükkanı. Terk ediyorum. Elveda dükkanım, seni özleyeceğim. Arkadaşlar bu arada bu kadar oyun oynadık. Kanalımıza abone olmazsanız çok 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 üzülürüz.
Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olun. Bay bay. Ayşe.